Korku filmi değil, Uludağ yolu. <laughs> Bu ne ya? Karavanı nereye park ettiğimizi anlatalım gel.
Karavanı nereye park ettik?
<laughs> Bir saattir her gelene geçene laf ediyor. Bu şeyde oteller bölgesinde karavan park alanı var. Oraya geldik.
Her şey hazır.
Ama çok pahalanmış.
Bakalım sağa sola.
Geçen sene yüz elli liraymış.
Nasıl gidiyor?
Şimdi e, yedi yüz elli lira yapmışlar.
Evet ya, yağmur ya yağmur.
iki yüz lira da elektrik. Bu da sömestrde hafta sonu olduğu için hafta içi bin yüz elli lira olacakmış.
Bari indirim versinler. Ama şimdi işte güzel soğuk ha.
Burada da Bof Otel. Şimdi biraz dışarı çıkalım. Çıktım ama geri, geri dönmek istiyorum. Bunlar böyle sarkıkları olmuş. Bakayım şurada da var. Bugün pazar, bayağı karavan var herhalde. Bu akşam gideceklerdir. Gerçi sömestr'a da girdik. Markete gideyim dedim. Zaten şu gördüğünüz yer hemen market, Migros var orada. Burada da oteller falan var işte. Bu market dediğim yerin orada çok güzel yemek yeme yerleri falan da var. Kahve içmek isterseniz güzel yerler var. Ben beğendim orayı. İçerisi de böyle. Ah.
Altı yanıyor mu?
Yanıyor.
Aa, çok güzel.
Yanmıyor.
Nasıl ya, söndü mü?
Bilmem.
Aa, altı yanmıyor onun.
Söndürmüşler.
Gel gel. Gel videoya bak. Gel gel kendini izle gel.
<laughs>
Ben biliyorum ya, ben biliyorum. Akşam her şeyi biliyordun sen, biliyor musun?
Hatırlamıyorsan hatırlatma.
Tüm bu adetlerin, geleneklerin bir anlamı var. İnsana iyi gelen, iyileştiren neyse onun için.
Kıyamam ya bu soğukta. Bir şeyler vermiştik, şimdi ona doğru gidiyorlar.
Kablo donmuş.
Şu. Onu buzun altından şimdi çıkarmaya çalışacak Doğan ama nasıl olacak bilmiyorum. İşe yarıyor mu?
Evet. Şuraya bak ya, resmen arkeoloji yapıyorum.
Donmuş.
Beyefendi kahve mi içiyorsunuz?
Kahve değil.
Salep mi?
Arabiya sahlep.
Çok güzel şöminemiz var burada. Az harlı. Şu karlara bak, şu karlara. Erimiş gitmiş.
Erimiş, eridi ya.
Buradan ayrılma vakti yaklaşıyor.
Ya oho, geldi geçiyor bile.
Her yer, her yer.
Evet, yukarıları da buzlu. Hiç, yani hiç güzel değil. Zevk alamadım çok.
Evet.
Hiç bu kadar az kalmamıştım. Yarın ola hayır ola.
Bugün karlar oldukça fazla erimiş. Bir de günübirlikçiler bayağı bugün gelmişti yani. Dün hiç kimse yoktu. Bugün bayağı bir kalabalık. Dün çektiğimde şu dağların <laughs> tepesi. Dağların tepesi hep kardı. Ama şimdi tabii bir günde erimiş. Burası da nispeten geldiğimiz günlere kadar daha dolu. Gerçi İstanbul'a göre her yer biraz daha az kalabalık oluyor bize göre. Şurada sihirli bir halı var. <laughs> Geçen sene mi, ondan önceki sene mi biz gelmiştik yazın. Burada yürümüştük falan. Ee, böyle bir yürüyüş yapmıştık. Güzeldi. Şimdi de diyoruz ki buradan şu yukarı doğru çıkalım. Orada e, güzel yerler varmış herhalde. Ama nasıl olur bilmiyorum. Zor geliyor şu an. Şuralar falan dün hep kardı, bir günde böyle eridi. Kara ilk basmayı çok seviyorum.
Tabii bu tarafta güneş yok. Daha çok kar var, daha, daha çok soğuk. Ve burada güzel bir su akıyor böyle. Sesi bile rahatlatıcı ya. Buraya kadar dayanabildi. Zaten şurası. Biz de şuradan yürüdük, böyle geldik. Zordu. Ama değer ya, çok güzel. Bir de horla.
Hani eskiden böyle eğlence falan yaparlardı ama şimdi yok galiba öyle pek.
Çocuk düşmüş ona bakıyor. Babası.
Konserler falan. Hiçbir şey kalmadı galiba.
Burada daha kalabalık geldi. Daha çok kayan var burada.
Evet. Evet. Daha çok otel olduğu için burada.
Size şimdi göstereceğim. Dönüş için teleferik sırası.
İşte budur.
Wow, buradan başlıyor. <laughs> Eziyet gibi.
Ver ben çekeyim ver. İşte günübirlik gelmenin sonucu bu.
Ya. Nasılmış? Soğuk günlerde en güzel ne gidiyor?
Sıcak çorba.
Çorba. Ve televizyonumuz açık. Oh. Kapatma videosu çekeceğiz. Hadi kapat diyor.
Kapa, kapa, kapa.
<laughs> Biz Uludağ'dan ayrılıyoruz.
Çekme kardeşim, çekme.
Bu da kapanış.
Çekme kardeşim.
Haydi bay bay.
Çekme.